Engelsiz Yaşam programından herkese merhaba sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, Eskişehir Spor City'deyiz şu anda ve iki yaşam koçu hanım yanımda, Nida Oğur ve Seda Önal. Hoş geldiniz programıma. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Çok şükür.
<laughs>
Siz nasılsınız?
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederek başlamak istiyorum öncelikle.
Bizler çok teşekkür ederiz. Sizleri aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz.
Sağ olun, eksik olmayın. Tanımak istiyoruz sizleri. Neler yaparsınız? Nasıl geçiyor burada günleriniz? Meslek hayatınıza nasıl başladınız? Buyurun sizden başlayalım.
Seda Önal adım.
Hı hı.
Arel Üniversitesi'nden mezunuyum.
Hı hı.
Çocuk gelişimi aslında bölümü.
Hı hı. Hı hı.
Ama özel çocuklarla çalışmayı çok istediğim için, onlara bir katkım, faydam olmasını istediğim için burayla tanıştım.
Hı hı.
İnternetten denk geldim SPORCITY Yaşam Uygulama Merkezi'ne. Mustafa Hocam'la görüştüm.
Hı hı.
Bir aylık bir staj dönemimden sonra buraya katıldım.
Neden peki özel çocuklarla çalışmak istediniz? Bir sebebi var mı?
Yani onlara bir faydalı olmak istiyorum. Yani dışarıda çok aramızda göremiyoruz onları, sosyalleşemiyorlar.
Hımm. Hı hı.
Hep eve kapalı bir şekilde görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben hani onlara bir faydam olmasını düşündüğüm için, istediğim için onların eğitimine bir katkıda bulunabilmek için buraya geldim.
Hı hı. Hı hı. A, çok güzel. Çok güzel.
Böyle bir mesleği seçtim.
Çok güzel. Çok güzel, harika. Arel Üniversitesi'nde hangi bölüm demiştiniz?
Evet, Arel Üniversitesi'nde. Çocuk gelişimi mezunuyum.
Çocuk gelişimi bölümü mezunusunuz.
Evet.
Çok güzel. Efendim sizi de tanıyalım lütfen. Nasılsınız öncelikle?
Çok iyiyim. <laughs> Teşekkür ediyorum.
<chuckles>
Benim buraya başlama hikayem biraz garip. Yani anlık gelişen bir durum oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ben üniversiteden mezun oldum. Pandemi süreci oldu.
Hı hı.
O sıralar psikolojim biraz sıkıntılıydı.
Hı hı.
Hiç çalışmayı falan düşünmemiştim aslında. Sonra bir gün arkadaşım, işte ben Eskişehir'e gidiyorum, SPORCITY diye bir kurum buldum.
Hı hı.
Oradan bana iş teklifi geldi. Sen de benimle gelmek ister misin dedi. Ben de dedim Eskişehir'se gelirim, hiç sıkıntı yok dedim. Zaten sıkılıyoruz. Pandemiden yeni çıkmışız vesaire.
Haklısınız. Evet.
Dedim olur. CV'ni gönder bana dedi. Gönderdim. Ertesi gün beni buradan aradılar. Telefonda görüştük. Gelir misin? Gelirim. CV'ni inceledik. Uygun bulduk. Gelmeni isteriz dediler. Ben de tamam dedim. Aileme söyledim. Ailem tamam dedi. Ben ertesi gün çıktım geldim.
Neredeydiniz? İstanbul'da mı?
Hatay. Benim memleketim Hatay.
Hatay'da. Hı hı. Hı hı.
Hatay'dan geldim.
Hı hı.
Dedim en azından dedim 2-3 ay çalışırım. Hani iş ortamı nasıl? Onu görürüm. İlk iş deneyimim olacaktı.
Hı hı.
Bunları görürüm, sonra sıkılırsam dönerim diye gelmiştim. 2 yıl oldu ve şu an beni Mustafa Işık, <laughs> kurucu müdürümüz zorla göndermek istese gitmem.
Ya ne kadar güzel. Bunu duydum, bunu hep duyuyorum. Buraya geldiğimden beri bütün hocalardan gözlerinizin içi parlıyor konuşurken mesleğinizle ilgili. Ne güzel.
Çok iyi bir eğitim aldım Mustafa Işık'tan.
Evet.
Sağ olsun, Allah razı olsun binlerce kez.
Ne güzel, ne güzel.
Onun sayesinde buradayız. Benim normalde hayalim, ben masa başı iş yaparım.
Ne mezunuydunuz?
Hiç çocuk gelişimi mezunuyum.
Çocuk gelişimi. Hı hı, hı hı.
Masa başı iş yaparım. Hiç böyle hareket falan hiç bana göre değil derdim ama ben kendimi burada tanıdım. Benim asıl yapmam gereken, yapacağım iş yaşam koçluğuymuş. Onu anladım. Zaten normalde çocukları çok seviyorum. Üniversitede staj dönemimde de özel çocukların bulunduğu kurumlarda staj yapmıştım. Oraya ilk gideceğim zamanlar sürekli bana işte hiç korkmuyor musun?
Çok güzel.
Ya saldırırlarsa, saçını çekiyorlarmış, tekme atıyorlarmış diye hep gözümü korkuturlardı. İlk gittim, baktım yani evet karşılaştım öyle durumlarla ama bir de çok duygusal ve hassas bir insan olduğum için o an sadece verdiğim tepki ağlamak oldu. Hani o çocukların durumuna ağladım aslında. O saçımın çekilmesine, yediğim tekmelere ağlamadım.
Hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı.
Ailelerini düşündüm hep. Hep bu şekilde hassas yaklaşıyordum.
Hı hı.
Sonra buradaki iş <laughs> deneyimimden dolayı alıştım ve çok seviyorum. Yani başka bir iş yapamam. Öyle söyleyeyim.
Ay ne kadar güzel, ne kadar güzel. İyi ki varsınız. Yani gerçekten çok önemli. Sizlerin burada olmasıyla onların gelişimi kat be kat artıyordur. Ve o dediğiniz gibi o duygusallık, o onlarla olan iletişim bambaşka boyutlara çıkıyordur. Çünkü bu kadar sevmeniz, bu kadar onlarla birlikte olmaktan keyif almanız çok büyük şans onlar için de, aileler için de öyle.
Kesinlikle.
Ne kadar güzel.
Ben hiçbir zaman bir işi maddi açıdan düşünmedim.
Gerçekten.
Hep maneviyat olarak düşünüyordum.
Hı hı.
Çünkü isterlerse bana 100.000 TL maaş versinler. Ben sevmediğim, her sabah uyanırken of yine mi işe gideceğim diye uyandığım bir sabah istemiyorum.
Doğru, doğru.
Ben buraya mutlu bir şekilde gece mutlu uyuyorum, sabah mutlu uyanıyorum, işe gideceğim, öğrencilerimi göreceğim. Bir de bende bağlılık çok fazla oluyor, öğrencilere olan bağlılık.
Ne güzel.
Hafta sonu görmediğimi özlüyorum. İlk zamanlar çok ağlamışlığım olmuştur hafta sonu göremediğim için.
Ay ne güzel.
O kadar seviyorum yani size.
Ay ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Bu kelimelerle ancak bu şekilde anlatabilirim.
Peki beden eğitimi hocalığıyla sizin mezun olduğunuz bölüm arasında bir fark var mı buradaki eğitim verdiğiniz çocuklarla ilgili?
Aslında yok çünkü
Yani spor mu yapıyorsunuz? Siz burada spor eğitimi de veriyor musunuz?
Spor eğitimi veriyoruz, yaşam öz bakım eğitimi veriyoruz, özel eğitim veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zaten buraya ilk girdiğimizde söylediğim gibi Mustafa Işık'tan biz bir aylık çok güzel bir eğitim aldık.
Hı hı.
O eğitimden dolayı şu an her türlü branşa girebiliyoruz yani.
Yani çocukların hayatını sürdürebilmesi açısından hani yaşamına katkıda bulunabileceğimiz her eğitimi veriyoruz.
Hımm. Hı hı. Kaç çocukla ilgileniyorsunuz peki? Mesela bir günde kaç, yani grup olarak mı yapıyor yoksa bireysel çalışmalar mı yapıyorsunuz?
Grup eğitimlerimiz de var, bireysel eğitimlerimiz de var.
Hı hı.
Yeni öğrenci ise, yeni katılan bir öğrenci ise tabii ki de bireysel oluyor.
Bireysel. Hı hı.
Aynen öyle. Sonrasında hani grup eğitimlerimiz de oluyor aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
O öğrencinin ve ailenin durumuna göre değişiyor.
Değişiyor bu.
Mesela bazı aileler çocuğun bireysel eğitimi alsın diye isteyebiliyorlar.
Hımm. Hımm. Hı hı.
O çocuklarla bireysel çalışıyoruz. Gruba uygun olan öğrencilerimiz olduğunda da grup eğitimine giriyoruz.
Hımm, anladım.
Tek bir öğrencide sabit kalmıyoruz. Genelleme açısından sürekli hoca öğrenci değişimi olabiliyor.
Sporun çok büyük katkısı olduğunu duydum, özel çocuklarımızda.
Spor evet hiperaktif oluyor özel çocuklar. Hem sakinleştiriyor hem hayatlarını güzel ilerletiyor.
Hı hı. Hı hı.
Spor her daim hayatımızda güzel.
Ya, değil mi? Ne güzel.
<laughs>
Kaç saat ders, kaç saat özel zaman oluyor mesela bir gün içinde?
Onu biz kendimiz ayarlıyoruz.
Hımm, çok güzel.
Çocuğa göre de ayarlıyoruz. O gün hani spora yatkınlığı varsa sporumuz daha uzun süre oluyor.
Hımm.
Özel eğitimden keyif alıyorsak özel eğitim olarak gidiyoruz.
Hı hı.
Yaşamsal beceriler aynı şekilde gün içerisinde hep zaten hayatımızda.
Hı hı.
Bu şekilde ilerliyoruz.
Bir çocuk geldi diyelim. Daha hiçbir şey bilmiyor. 3-4 yaşlarında. Biraz gecikmiş mi oluyor 3-4 yaş? Otizmli bir çocuk için mesela düşünecek olursak.
Ya çok geç değil çünkü zaten 18 aylıktan sonra daha çok anlaşılabiliyor.
18 aylıktan sonra.
3 yaşa biz erken gözüyle bakıyoruz aslında.
Ha, güzel.
Bize çünkü hiç eğitim almayıp 6-7 yaşlarına gelen öğrenciler de oldu.
Evet.
Tabii ki gelişim sağlıyorlar ama 3 yaşındaki kadar gelişim sağlayamıyorlar.
Hı hı.
Daha hızlı olmuyor yani.
Hımm. Peki 6 yaşında bir çocuk geldi, özel çocuğumuz geldi. Nasıl başlıyorsunuz öncelikle?
En baştan iletişim davranış çalışmalarımızla başlıyoruz.
Hı hı.
İlk önce göz teması, tabii ki de biliyorsunuz göz teması kuramıyorlar, iletişim kuramıyorlar, konuşma olmuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En başında bekleme, göz teması, ismine tepki vermiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok buna yönelik çalışmalar yapıyoruz.
Siz ne dersiniz bu konuda?
Yani bir çocuk geldiği zaman ilk başta 2 haftalık bir gözlem sürecimiz oluyor.
Hı hı.
O 2 hafta içerisinde biz çocuğun gözlemini yapıyoruz.
Hı hı.
Şunu yapabiliyor, bunu yapamıyor.
Hı hı.
Şöyle bir problemi var, şu konuda çok iyi gibi gözlem raporu çıkartıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra hedef programımız çıkıyor.
Hı hı.
Çocuğun uygunluk derecesine göre.
Hı hı.
Şu becerileri yapabilir gibi.
Hı hı.
Özel eğitim, spor ve yaşam öz bakım dallarında.
Ya, yaşam öz bakım çok önemli değil mi?
Evet.
Yani öncelikle onun yerine oturması gerekiyor ki hayatlarını aynen.
Hayatlarını tek başına idare etmeleri için.
Yani mesela çocuk geldiğinde ayakkabısını kendisi giyemiyor.
Kesinlikle.
Hep bir bağlılık söz konusu.
Hı hı.
Biz de aileye veya bir başkasına bağlı kalmaması adına tabii ki bunları yapmasını sağlıyoruz.
Hı hı. Tabii, şimdi, yani, ailelere de bir yönden hak vermek lazım. Elbette, onların artık cesur hareket edip, çocuklarını, hem böyle kurumlara getirip ya da, işte, evde de eğitime devam etmeleri gerekiyor. Ama bırakmaları da gerekiyor çocuklarını çünkü ayakkabı bağlamak dediğiniz gibi, işte.
Çocuklarının yapabildikleri şeyleri göremiyorlar.
Evet, evet.
Bırakmadıkları için bağımsızlaştıramıyorlar daha çok.
Evet. Tabii, yani, işte, çok o içgüdüsel bir şey.
Evet.
Tabii ki biz onlar gibi düşünemeyiz şu anda ama olması gereken bu.
Evet, yani hani, işte, şey yap yani, özel çocukların dışında inanın, hani, benim de bir oğlum var 14 yaşında.
Maşallah.
Benim bile yaptığım hatalar oluyor, hani, ona karşı yapmamam gereken şeyler oluyor. İşte, ev çocuk diye. Çocuk ama ne yap yok canım yorulmasın şimdi. Olmaz oysaki, her şeyi öğrenmesi gerekiyor en küçük yaştan itibaren. O yüzden, öz bakım ve diğer, şeyler, eğitimler çok önemli. Çok haklısınız.
Biz de ailelere şey yapamıyoruz. Annelik içgüdüsü <laughs> diye nitelendiriyoruz.
Evet.
Onlar bizim gibi düşünemiyor, biz de onlar gibi düşünemiyoruz maalesef.
Evet, evet. Evet ama bir ortak yol buluyorsunuz zaten sonucunda.
Evet.
Yani onlar da anlıyorlar, onlar da güveniyorlar size. Endişeli geliyorlardır herhâlde ilk. Nasıl
Evet.
İlk başta evet.
olacak, ne olacak? Bırakıp giderken zorlanıyorlardır.
Sonra ama
İyi ki geldik diyorlar sonra da.
Belki de ilk defa ayrılıyorlar buraya bıraktıklarında.
Tabii evet, evet.
Değil mi?
<laughs> onlara çok denk geldik tabii ki.
Daha önce Değil mi? Nasıl bir fotoğraf oluyor? Onu biraz anlatır mısınız bize?
Biraz duygusal oluyor. Anne gitmek istemiyor hani ama şu anda da yeni bir öğrencimiz var mesela.
Ya.
Ayrılırken çocukta bir ağlama vesaire bir durum olmuyor. Anne biraz daha hani bırakmama taraftarı, biraz
Ah, canım.
Bizleri tanımıyor.
zorlanıyor.
Kaç yaşında yeni gelen öğrencimiz?
3,5 yaşında.
Ah, canım.
Bir de küçük.
Canım benim.
<chuckles> Şimdi hiç ayrılmayınca ailelerinden yani bırakmak çok normal.
O kadar tatlılar ki. Hı hı.
Bırakamamak çok normal.
Otizmli mi, çocuğumuz?
Evet, otizmli.
Otizmli. E, tabii, yani, işte, haklısınız. Şimdi o bırakacak, gidecek, ilk defa ayrılıyor. Ne olacak, nasıl olacak ama burada entegre de oluyorlarmış. Onu da öğrendim.
Evet, aileleri dersi alıyoruz, entegrelerimiz oluyor ya da biz ailelerin evine gidiyoruz.
Aile entegrasyonu oluyor. Hı hı, hı hı. Hı hı. A, öyle mi?
Aynen öyle.
Hımm.
Yani problem çıkardığı, çocuğun herhangi bir problem çıkardığı durumlarda eve gidip bunun dersini yapıp aileleri daha çok katıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sorunu çözmek adına bu şekilde yol ilerliyoruz.
Peki sizin için otizm, Down sendrom, bunların arasında zorlandığınız noktalar oluyor mu? Hangisinde daha iletişim kurmakta zorlanıyorsunuz ya da bir şey öğretirken hangisinde daha zorlanıyorsunuz? Hangisi daha kolay ulaşılabiliyor sizce?
Yani bence otizm daha zor tabii ki de.
Daha zor. Hı hı.
İletişim kuramıyorsun.
Hı hı.
İlk başta hiçbir şekilde anlayamıyor seni.
Hı hı.
İç dünyalarına kapanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
En başlarda bizler de onlar da çok zorlanıyor ama ondan sonrasında bir açıldıklarında önü çok güzel ilerliyor.
Ama açılabiliyor değil mi? Yani
Evet.
Kesinlikle.
eğitimle, iletişimle, destekle gerçekten inanılmaz şeylerle şahit olabiliyorsunuz değil mi?
Evet. Yani 3 yaşında 4 yaşında çocuk bağcık bağlıyor mesela.
Hımm.
<chuckles> Bu çok güzel bir şey.
İşte duydunuz sevgili seyirciler. Her programda aynı şeyi söylüyorum. Özellikle söylüyorum. İlk defa izleyecek olan seyircilerimiz de olabilir diye. Eğitim alırlarsa çocuklarınız, gördüğünüz gibi işte canlı şahitle anlatıyoruz. Dinleyin, izleyin lütfen. Eğitim aldıktan sonra 3,5 yaşında bir otizmli çocuk top da oynayabiliyor, ayakkabısını da bağlayabiliyor, annesinden babasından ayrı vakit de geçirebiliyor. Onun için ne yapıyoruz? Evde oturmuyoruz, saklamıyoruz çocuklarımızı,
Evet.
Kesinlikle.
korkmuyoruz ve çıkarıyoruz dışarıya. Ben her seferinde bunu muhakkak söylüyorum.
Kesinlikle.
Hangi engel grubunda olursa olsun, bedensel engelli de olabilir, zihinsel engelli de olabilir. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum çünkü bana bir gün, onu hiç unutmuyorum çünkü ilk defa oldu. İlkini anlatacağım size. 6 yıl oluyor biz bu programı yapıyoruz. Bir genç kızımız, beni annem evden bedensel engelli, evden çıkarmıyor diye mesaj attı ve annesinin telefonunu verdi bana. Lütfen iletişim kurar mısınız? Anneme anlatır mısınız? Ben sizin programınızı izliyorum böyle böyle diye. Ben inanamadım. Aradım. Sonra hatta arkadaş olduk. Niye böyle yapıyorsun? Nasıl olur? Olur mu öyle şey? İşte bak kız çıkmak istiyor. Sonra sinemalara gittik birlikte vesaire. Böyle bir şey yaşadım mesela. Onun için diyorum ki lütfen dışarıya çıkarın.
Dışarıya çıkarsınlar.
Ulaşabilen ulaşıyor, ulaşamayan çocuklarımız da olabilir, değil mi?
Çok cesaretli ailelerimiz de var tabii ki.
Hı hı.
Bana ne canım, insanlar ne derlerse desinler, ne yaparlarsa yapsınlar.
İşte.
Benim çocuğum özel gereksinimli bir birey.
Evet.
Hiç umursamayan ailelerimiz de oluyor ama maalesef bunları çok fazla kafasına takanlar da.
İşte o kabulleniş dönemi tabii bir süre herhalde alıyor. Gerçekten hani tanı konduktan sonra tabii onu yani o gücü kendinde bulup hareket edenler de oluyor.
Kabullenmeyi geçtikten sonra
Ki tabii toplum bizim az gördüğü için aslında dışarıda özel çocukları, ben onun için de diyorum. Toplum tamam öyle yaklaşmamalı ama onlar da ne olur dışarı çıksın ki parkta hani özel parklar yapılmasın mesela özel çocuklara. Onlar da diğer çocuklarla birlikte olsun, karma birlikte oynasınlar.
Ne kadar çok görülür olurlarsa o kadar da alışılır onlara. Öyle değil mi?
Bu özel çocukların da yararına tabii ki sosyalleşme açısından.
Tabii. Hı hı, kesinlikle. Yani onlar görünecek ve birlikte oynayacaklar.
Evet.
Nasıl hareket etmesi gerektiğini öğrenecek normal bir çocukla, özel çocukla.
Evet.
Burada mesela bir süreç ilerledikten sonra biz onları dışarıya katmak amacıyla 1. sınıfa başlayan öğrencilerimiz var. Şu anda 3. sınıfa giden bir öğrencimiz var. Ya da haftanın belirli bir günlerinde anaokuluna giden, belirli günlerinde buraya gelen, devam eden öğrencilerimiz var. Kaynaşma açısından bir duruma gelince bu şekilde ilerliyoruz.
Hımm. Hı hı.
Daha iyi oluyor.
Otizmli bir çocuktan bahsediyoruz.
Evet, otizmli bir çocuğumuz anaokuluna gidiyor mesela.
Okula başladı. A!
Haftanın 2 günü oraya gidiyor, 3 günü buraya geliyor.
Hı hı. Hı hı. Orada, diğer çocuklarla birlikte, değil mi?
Kaynaşma, evet, kaynaştırma öğrencisi olarak onların arasına katılıyor.
Evet. Evet.
Onlarla ders işlemeye çalışıyor. Yani bir duruma geldikten sonra tabii ki de bunlar oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha iyi oluyor. Hani onun çocuk için daha yararlı bir şekilde oluyor.
Hı hı. Faydası muhakkak oluyordur. Çok büyük faydası
Evet.
Kesinlikle.
oluyordur. Sizler ne demek istersiniz peki ailelere? Sizlerin ağzından şöyle mesajlar alalım. Yapmamaları gereken, ilk aklınıza gelen nedir?
Kesinlikle çocukları eve bağlı tutmasınlar.
Şunu yapmayın ne olur. Hı hı.
Yani onları kafese koymasınlar, onları özgürleştirsinler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü psikolojik açıdan da az gelişim gösterebiliyor evde kalan çocuk. Biz burada da şahit oluyoruz.
Hı hı.
Hiç dışarı çıkartmayan ailelerimiz de oluyor.
Hı hı.
Sürekli dışarıda, parkta, bahçede, alışveriş merkezine gezdiren ailelerimiz de oluyor.
Hı hı. Hı hı.
İki öğrenci arasında çok büyük bir fark oluyor. O yüzden çocuklarınızı eve bağlamayın lütfen.
Evet, evet. Siz de aynı fikirdesiniz, değil mi?
Çocuklarını yok saymasınlar, görsünler, ne yapabildiklerini bilsinler.
Hı hı.
Yani tanısınlar daha çok çocuklarını.
Hı hı.
En başta farkına varırsak, yani bir eğitim almaları şart tabii ki de. Yok saymasınlar diyorum ben.
Bir de evde tekrar etsinler, değil mi?
Kesinlikle <laughs> o
Tabii ki de
<laughs>
çok önemli.
evet.
Evet, bu konuda ödevleriniz oluyor.
Ödevlerimiz oluyor zaten.
Ödevleri yapmayan anneler, aileler oluyormuş, duyduk. Onlara da buradan sesleniyoruz.
Veya çocuk yapıyormuş gibi kendisi yapan ailelerimiz de oluyor.
A!
<laughs> Biz anlıyoruz ama.
<laughs>
<laughs>
Yani işte o da gene annelikten herhalde öyle. Siz bekar mısınız anladığım kadarıyla ikiniz de, öyle mi?
Evet.
İkiniz de çocuk ileride umarım ne kadar bilinçli yetiştireceksiniz çocuklarınızı. Ne kadar güzel olacak, değil mi?
Benim en korktuğum şey şu an bu. Bu işin içerisinde olduğum için acaba diyorum kendi çocuğum olursa nasıl bir tepki veririm? Ona kendim eğitim veremem zaten annelik içgüdüsünden dolayı. Başka bir kuruma göndereceğim. Onlar nasıl eğitim verecekler? Bizim kurum Buradaki gibi güzel bir eğitim alabilir mi?
Bence siz verirsiniz çok güzel.
Hayat şartları çok önemli çünkü.
Siz gayri ihtiyari içgüdüsel annelik tabii ki ama gayri ihtiyari o bilinçle yaşadığınız için uzun yıllar olacak zaten çocuk sahibi olduktan sonra. Gayri ihtiyari öyle olacaktır. O eğitimi siz vereceksinizdir.
Ya o konu biraz benim kafamı kurcalıyor açıkçası.
Öyledir. <chuckles>
Anne olunca biraz değişiyor sanırım işler.
Şeydir mesela ben çocuğum küçükken 2. dil işte İngilizceyi mesela hani evde aklım sıra ben de tetiklemek istiyorum. Anaokulun kreşe İngilizce eğitim veren bir kreşe yollamıştım. Şimdi İngilizce konuş olmuyor. Yani anneler ya da işte yani aileler çocuklarıyla yabancı dil konuşamıyor, olmuyor. <chuckles> Bir yerden sonra "A!" diyorsun, hadi yürü falan ya da neyse. Olmuyor. Bir de dışarıdan da hoş görünmüyordu yani. "O, Morty come here" falan olmuyor yani. O belki de bilmiyorum dediğiniz belki de doğru olabilir.
Bir de evde ailenin o kurumu desteklemesi ayrı, sıfırdan eğitimi bir ailenin vermesi çok çok ayrı.
Yani kendim. Hımm.
O yüzden hiç bilmiyorum yani. Bu konuda bir şey diyemeyeceğim.
Bakalım. Evet, yani ileride inşallah çocuk sahibi olduğunuzda, inşallah, yani hem bilinçli olacak, sağlıklı olsun,
En önemlisi sağlıklı.
Kesinlikle.
bilinçli olacaksınız. Diğer yani siz bu işin içinde olduğunuz için ve gayet bilinçli hareket ettiğiniz için zaten bunun eğitimini alıyorsunuz ve birçok çocuğumuzla da karşılaşıyorsunuz, birlikte oluyorsunuz bütün gün. Sizin de muhakkak anlattığınız aile içinde sohbetler ettiğiniz ya da arkadaşlarınıza aktardığınız bilgiler de oluyor. Onlar da bilinçleniyor. Ne kadar güzel. Böyle çoğalıyor aslında bu bilinç.
Evet.
Evet.
Dışarıda mesela hiç karşılaştığınız oluyor mu? Bir özel çocuk gördüğünüzde, ne bileyim yardım etmeye çalışıyor musunuz?
Çok fazla. Bir de içgüdüsel olarak sessiz kalamıyorsun.
A <clears throat> Hı hı.
Müdahale etmeden duramıyorsun. O evet çok oluyor.
Ne var mı böyle bir mesela yaşadığınız bir hatıranız?
Benim olmuştu.
Ne oldu?
Alışveriş merkezinde.
Öyle mi?
Evet.
Ne oldu? Nasıl oldu?
Otizmli bir çocuğa denk geldim. Aile baş edemiyor. Çocuk çıldırmış durumda. Çok çekindim. Ailenin tepkisinden dolayı çok çekindim. Sonra dedim ki ne olursa olsun ben gideceğim. İsterlerse anlayışla karşılarlar, istemezlerse ters derler. En kötü ters diyecekler sonuçta. Ne yapabilirim? Gittim. Otizmli olduğunu söyledim. Evet, nereden anladınız? Şöyle böyle muhabbetler oldu. Dedim ben eğitmenim dedim. Yardımcı olmamı ister misiniz dediğinde aile çok anlayışlı bir şekilde çok isteriz dediler. Ondan sonra tabii kurum muhabbeti, iş yeri muhabbeti oldu.
Hımm. Hı hı. Hı hı.
Öyle bir anım olmuştu.
Ah ya! Tam doktor ayağı gelmiş yani.
Evet.
Evet. <laughs> Öyle de söylemişlerdi.
Evet, değil mi? Sizin var mı öyle yaşadığınız?
Benim yok öyle.
Yok.
Yani görüp evet yanına gittiğim oluyor tabii ki de ama yani <chuckles>
Hı hı. Hı hı.
Toplumun da bilinçlenmesi gerekiyor bu konuda. Yani oraya gelecek olursak, yani şu manada bir otizm ya da Down sendromlu bir çocuk gördüğünde çok doğal karşılamaları gerekiyor.
Daha çok etraftakiler bakıyor. Yani bir çevre oluyor, yanlarına gidiyorlar.
Bakıyor. Hı.
Çocuk neden durmuyor? İşte çocuğuna baksana, anneye böyle bir tepkiler.
Evet, doğru.
Bilmiyorlar ki o çocuğun hani bir özel gereksinimli öğrenci olduğunu ya da çocuk olduğunu.
Doğru. Doğru. Doğru.
Bu şekilde tepkiler oluyor daha çok.
Benim şey çok hoşuma gidiyor, paylaşayım sizinle, Down sendrom kafeler.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor çünkü içinde çalışıyorlar da kafelerde.
Evet.
O kadar sevimli oluyorlar ki ben çok fazla gezdim, gördüm. Her gördüğüm kafeye giriyorum zaten muhakkak. Tanışıyorum oradakilerle. Çok çalışkanlar. Ellerinde tepsiler böyle. Onlar çok keyif alarak çalışıyorlar zaten.
Çok heyecanlı çalışıyorlar bir de.
Heyecanlı. Yani bankada çalışan mesela var tanıdığım İstanbul'da. Bayağı görevi var yani bankada çalışıyor. Çok güzel şeyler yapabiliyorlar yani.
Tabii ki kesinlikle.
Hayalleriniz var mı gelecekle ilgili? Onu da sorayım. Eksik gördüğünüz, tamamlanması gereken şeyler var mı? Yani hayal kuracaksınız ki onların gerçekleştiği, yani gerçekleşecektir. İsteyeceksiniz ki gerçekleşecektir. Muhakkak. Ben buna inanıyorum, bilmiyorum.
Yani benim şu anda bir evlilik süreci var. <chuckles> 4 ay sonra evet düğünüm var.
Öyle mi? A, sevgili seyirciler, gelinimiz var şu anda.
Ben <chuckles>
Meğerse gelin konuk etmişiz, haberimiz yok. <laughs>
onun telaşındayım, evet.
Telaşı ve mutluluğu içindesiniz.
Düğün
<chuckles>
A!
davetini buradan <laughs> duyuralım.
A, çok güzel. Bilseydik 4 ay sonra gelirdik. <chuckles> Ben düğün çok severim de gidip böyle oynamaya bayılırım. Ay, çok tebrik ederim efendim.
Bekleriz. <chuckles> Teşekkür ederim.
Gerçekten 4 ay çok güzel. Tam yaza denk geliyor zannediyorum.
Ağustos sonu, evet.
A, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
<chuckles>
İşte bakın, yani umutlar var, çok güzel.
Umutlar var yani. <chuckles>
Bende o da yok. <laughs>
<laughs> Hiç ama gözlerinizden bunu görmüyorum. Gözleriniz ışıl ışıl parlıyor. Ve çok güzel şeyler olacağını görüyorum sizde ileride. Muhakkak olacaktır.
İnşallah. <laughs> Umudumuz o yönde.
Tabii ki.
İstiyorum, çok istiyorum ama olacağına bir tık inanmıyor <laughs> gibiyim.
Yani kafanızda bir proje mi var? Onun olacağına mı inanmıyorsunuz? Yoksa hani
Evet, kafamdaki projenin olacağına inanmıyorum.
paylaşır mısınız bizimle? Neden öyle diyorum? Çünkü burada belki bir izleyicimiz vardır ki projenizi gerçekleştirmek için iletişim kurar bizimle. Nereden biliyorsunuz? Hayat umudunuzu kaybetmeyeceksiniz. Nedir? Paylaşmak isterseniz tabii.
Bunu ben size daha sonra <laughs> paylaşayım.
Daha sonra özel olarak ben size anlatırım daha sonra. <laughs> Çok tebrik ediyorum sizi de. Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim. <chuckles>
Allah tamamını erdirsin dedi herhalde.
Amin inşallah.
Amin.
Böyle güzel güzel uzun yıllar eşinizle birlikte güzel bir aile, mutlu bir yuvanız olur.
Amin.
Çok da memnun oldum, mutlu oldum.
İnşallah.
Biz de öyle.
Gördüğünüz gibi sizi de inşallah göreceğiz. <laughs>
Biz hocamızın mutluluğuyla mutlu oluyoruz şimdilik.
Ne kadar güzel. Çok teşekkür ediyorum. Öyle güzeldi ki güzel değerli bilgileriniz için, kattıklarınız için çocuklarımıza da hayatım.
Biz teşekkür ederiz buraya geldiğiniz için. <chuckles>
Teşekkür ediyoruz efendim. Biz böyle il il geziyoruz, dolaşıyoruz. Elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince kişilere ulaşmaya çalışıyoruz. Hep de tekrar tekrar her programda diyorum ya, aynı şeyleri söylüyorum çünkü ilk defa izleyenler için özellikle belirtiyorum. İşte eğitim kurumlarından bahsediyoruz, çocukların gelişiminden bahsediyoruz. Beni en çok üzen, hepinizin de aynı şekilde dediği, konuştuğumuz gibi eve kapanan çocuklar.
Evet.
Onun için de eğitim diyoruz. Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız. Hep olun. Umudumuzu kaybetmiyoruz.
Sizler de sesimizi duyurduğunuz için biz size teşekkür ederiz. <chuckles>
Efendim ne demek, ne mutlu bize.
Ayaklarınıza sağlık.
Sevgili seyirciler, Engelsiz Yaşam programından bugünlük bu kadar diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.